Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün size nasıl iş alınır onu göstereceğim. Ondan sonra sefere gideceğiz. Yol gideceğiz. Şimdi bu en solda olan bölümde size en uzun yolları veriyor. Gidebileceğiniz en uzun yollar. Ortadakinde daha orta dereceli yollar. En sağdakinde de en kısa yolları veriyor arkadaşlar. Ben şu sağdan bir tane de şimdi gideceğim. Okey diyorsunuz. Yukarıda olan direksiyon simgesini görüyorsunuz. Basıyorsunuz. Buradaki direksiyona da basıyorsunuz. Hop artık iştesiniz arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Ondan sonra bir detay daha göstermek istiyorum. Bazıları demiş ki abi ben arabayı çalıştırıyorum. Marşa basıyorum. Araba çalışıyor. Fakat gaza basınca araba gitmiyor. Şu şeyi yaptıktan sonra eğer hataysa söyleyin arkadaşlar. Ben de dün onu fark ettim. Bende de gitmedi. Bir olay olduğunu fark ettim. Özellikle kazadan sonra gitmedi. Şöyle bastım. Burada el freni var arkadaşlar. El frenini böyle çekik oluyor bazen. Ne kadar bassanız da böyle gitmiyor. Görüyorsunuz sadece motor kendi yiyor. Bıraktığınız anda hop gidiyor. Ona bir dikkat edin. Ona bir bakın arkadaşlar. Ondan sonra eğer sorunluysa zaten bir mesaj falan gönderebilirsiniz oyunun yapımcılarına. Dün bir tane güncelleme gelmiş arkadaşlar. Onun da sorunları bazılarının çözülmüş. Abonelerden, takipçilerden bana yazanlar oldu abi sorunumuz çözüldü diye. Yani düzeltiyorlar. Arkadaşlar oyun yeni çıktığı için piyasaya tabii ki hataları olacaktır. Bunları zaten düzeltiyorlar arkadaşlar. Hiç canınızı sıkmanıza gerek yok. Elbet düzeltiyorlar zaten. Hemen dün bile güncelleme yaptılar yani. Benim için de dün bayağı yoğun geçti arkadaşlar. Hani 5-6 tane video falan paylaştım. Bayağı bir yorucu geçti benim için. Tabii umarım size faydalı olabilmiştir. Umarım size yararı olmuştur arkadaşlar. Aha yağmur başladı. Şu silecekleri bir deneyelim bakalım. Oyun güzel, çok gerçekçi, çok hoşuma gitti benim. Geliştirileceğinden eminim. Daha da üst düzey olacak. Eğer zaten başta böyleyse güncellemelerden sonra nasıl olur hiç düşünemiyorum bile. Keyifli oluyor. Benim için normalde ben her oyunu beğenmem arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani her oyunu kolay kolay beğenmem. Oyunu çekerim, o ayrı bir şey. Tabii siz beğendiğiniz için oyunu çekerim. O ayrı bir şey ama ben beğenmem yani fazla. Gerçek hayatta videoyu mesela çekiyorum, yayınlıyorum. Ondan sonra oynamam çoğu oyunu. Ama bunu oynadım arkadaşlar. Ciddi anlamda bunu ben çok beğendim. Çok gerçekçi olmuş. Yani Oynuyorum yani. Hani sadece video çekmek için değil. Normalde de seferler falan yapıyorum. Keyifli oluyor. Görüyorsunuz el fenerimiz de var. Şöyle mazotumuza dolduralım iyice. Yağımızı, suyumuzu kontrol edelim. Sonuçta uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Uzun dediğim 80 kilometre falan galiba. <laughs> Evet zaten bunlar. Ya abi çalışmasına bak ya. Alternatörü falan da bağlamışlar oraya. <laughs> Manifoldlar falan. Keyifli ya. Bu yıl zaten full şeydeydim. Otosanayideydim. Özlemişim ya. Bayağıdır gitmiyorum. Bu pandemi sürecinden dolayı falan filan derken işte. Bu kırmızı ışıkta geçmeyin arkadaşlar. Dikkat edin. Bir dünya para kesiyor. 400 400 400 diyor galiba. 400 kesiyor arkadaşlar. Geçen bir sefere çıktım. Çıktığım sefer 600. 600 TL veriyor. 600 TL mi artık? Dolar mı? Ne diyorum işte bilmiyorum. 600 veriyor. Bir iki tane kırmızı ışıkta geçtim. Bir baktım zarardayım. <laughs> 800, 200, 200 de gitti kafadan. Yani özellikle şehir işlerine geldiğinizde hızınızı düşürün. Araçlar frenleri fazla iyi tutmuyor. Yaya yolunu geçtiğiniz anda hop 400 TL, 400 TL diyorum. Alışkanlık tabii. 400 gidiyor. Para birimi neyse artık işte. Baya güzel yalnız ha. Yağmur falan da iyi. Bir kendi tırımı alabilseydim. Umarım dün size yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Baya yoğundu dediğim gibi. Yetişemediğim kişilerden özür diliyorum. Yani öyle bir noktaya geldik yani mesaj atanlar, yorum yazanlar, işte yeni video, o arada yeni video yapmaya çalışıyorum. O arada işte abi şu bölümü paylaş, şu bölümü geçemedim, nasıl yapacağım falan filan diye yazanlar oluyordu. Yani hepsine yetişmek çok zor oldu dün. Ciddi anlamda çok zor oldu. Çok yorucu bir gündü. Tabii sizlere yardımcı olmaktan keyif alıyorum. O yan yani bir yana ama benim adıma bayağı bir yorucu oldu arkadaşlar. Yetişemediğim kişilerden de tekrar özür diliyorum.
Mesajlarına falan bakmamışsam ya da yorumlarına falan cevap vermemişsem çok yoğunluktan da ondan dolayı arkadaşlar. Yani dün gece 2'de mi ne yattım? Zor yetiştirdim zaten. Bir videoda gece kaçta paylaştım? 1'e yakındı galiba. 12.30 muydu neydi, öyle bir şeyde paylaştım. Arkadaşlar yapmanız gereken bir şey de ehliyeti aldınız. Bu gerçeği sonunda da göstereceğim size de. Ehliyeti aldınız, sefere çıkın. Başta gösterdiğim gibi. Sefere çıktıktan sonra XP topluyorsunuz. Yani puan topluyorsunuz. 10.000 puan toplamanız gerekiyor. Bölüm sonunda 10.000 puanı olduğunuzda şu anda A ehliyetini aldık. B ehliyetini almaya hak kazanıyoruz ve B ehliyeti sınavına girebiliyoruz. Sonunda ben size yine göstereceğim nasıl yapacağınızı orayı. Yani direkt bütün ehliyetleri sıra sıra alamıyorsunuz. Yani bir ehliyet aldınız, ondan sonra yola gitmek zorundasınız ki puanınız toplansın arkadaşlar. Şöyle bir tır alsak var ya. Dorse çekeriz ya. Hah. Ya burada çok bir şey yapıyor ya. Sallıyor. <laughs> Bas lan bas. Evet şimdi geldik. Ben size şimdi bir göstereyim. Neye göre sınava girebiliyorsunuz. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Bak durmuyor, görüyorsunuz. Hani bayağı araçlarda galiba bir sorun var. Eski araç tarzı oldukları için. Ha, tamam. Şimdi aracı kapatıyoruz. Kontağı kapattık. Burada bize para veriyor arkadaşlar. Sürede geç kalmışız. 722 aldık. Dolar aldık. Şimdi burada görüyorsunuz puanımız hesaplanıyor. Yaptığımız şeye göre, geldiğimiz süreye falan göre. Gördünüz 1081 puan elde ettik. Ve 7789 puandayım. Yani bir iki sefer daha uzun bir sefer yaparsam da bitirebilirim. 10.000'e rahat gelebilirim. Geldiniz 10.000'e. Peki ne olacak? Arkadaşlar buradan pardon ehliyete basıyorsunuz. B ehliyetini açıyorsunuz. B ehliyetini açmaya hak kazanıyorsunuz. Ama baya güzel araçlar varmış ha. Şu E ehliyeti baya güzelmiş. Tehlikeli araçlar taşıyor sanırım. Dorsesi baya büyük onun.
Şimdi B ehliyeti de bizim kamyonun arkasında bir tane daha şeytan dorse diyorlar galiba ona. Onu bağlayabiliyoruz. Yani daha iyi para alabiliyoruz arkadaşlar. Böyle yani. Bugünlük videonun sonuna geldim arkadaşlar. Yapamadığınız bir yer oldu mu yine ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.